Nasıl olmuşum?
Böyle mi çıkacaksın sen dışarı?
Evet.
Çabuk değiştir şunu.
Sen benim kıyafetlerime karışamazsın. Ben özgür bir kadınım.
O zaman bundan sonra benim eteklerimi giymeyeceksin, tamam mı?
Yo, gitmedik.
Niye gitmedik?
Türkiye cennet. Quaresma. Ay oy.
Pardon. Ben de oynayabilir miyim?
Ah tabii ki de benim sevgilim. Aşkım ama dikkat et, tamam mı?
Tamam yavaş vuracağım ben.
Yavaş yavaş falan böyle.
Aynen.
Ay aşkım.
Evet arkadaşlar, sevgilimi güzel romantik bir akşam yemeğine getirdim.
<laughs>
Gerçekten çok elit bir restoranda güzel bir akşam yemeğine getirdim.
Park, bank, döner, başka ne gerekiyor ki?
<laughs> Yani.
Sevdiğim adam.
Ah benim canım. Evet arkadaşlar, mutlu olmanın formülü 2 tane döner. Dördüncü soruyu ne yaptınız? Ha, ben A yaptım.
O B değil miydi ya?
B aynen canım ya, ben de B buldum.
Tabii yani, aynen.
Aynen. Ay, evet.
Cevabı A olacaktı. Arkadaşlar.
Benim hala umudum var.
Yeter! Tozlu deride değilsin.
Aşkım bitti mi?
Ben yalnızlık hastalığına yakalandım. Yanımdan bir kız geçerken elim ayağıma dolaşıyor böyle, hemen telefonuma bakmaya başlıyorum. Sosyal medyadan kızlarla konuşmaya başladım. Muhabbetler on numara, komiz momiz cart curt, tam buluşmaya çağırıyorum. Püf, buhar oluyorlar. Üniversiteye geçerken bunu yenebileceğimi zannediyordum. Böyle 10 numara partiler, buluşmalar falan filan. Ama 5 erkek eve çıktık. Tokat yarışması falan yapıyoruz evde. Birbirimizi dövüyoruz. Beyler dişimi kırana 20 lira oynar benden. Hesap 150 TL efendim. Tamam, ben alayım onu.
Ben halledebilirim ya.
Aa!
Ne ya?
Aa!
Hayır, ben davet ettim ben ha.
150 gelmiş hesap. 2'ye böldük 75.
Tamam.
Ama salatanın çoğunu sen yedin. O yüzden 50 lira vereceğim ben.
Abartma lan. Ben sadece domates falan yedim. Bu ne ya?
Tamam. Yarı yarıya 75'e 75.
Tamam.
Her şey bir hayalle başlamıştı. Sıfırdan 5 milyon dolarlık şirket kurdum. Cebimde sadece 10 TL para vardı. Amerika'ya gitme kararını aldım.
Bir dakika, cebinizde 10 TL varken Amerika'ya nasıl gittiniz?
Nasıl gittim? Babamdan istedim işte. 5 milyon dolar verdi. Öyle şirkette kurduk işte.
Lan bırak.